Evet, şu anda <clears throat> İstanbul, Bursa'dan İstanbul'a geliyorum otostopla. Şu an üçüncü otostopum. Ee, Yahya sağ olsun aldı beni. Şu anda Yalova'ya doğru gidiyoruz. Bakalım bugün kaç otostopta bitecek. Abi çok memnun oldum. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Evet, ikinci otostopum da gitti. Abi biraz hızlı olduğu için yetişemedim.
Çoğunluk yani sevdiğim kız için. Aşk başka bir şey ama.
<laughs> Doğru diyorsun.
Vallahi hani ben aşkı diyorlar ya, aşkı çekene sor. Aşkı çekmeyen bilmez. Ben önceden öyle takılıyordum, ediyordum, her gün bir tane kızla falan filan. Bununla da aynı o şekil olacaktı. Baktım aşık olmuşum, kendimi kaptırmışım.
<laughs>
Bir buçuk yıldır da peşinden ayrılmıyorum. Ne o ayrılıyor ne ben.
Bir buçuk yıldır.
Ha.
Sen o yüzden bu kadar sık geliyorsun sen buraya.
Tabii. Gözlüklü gördüm hani, biliyor musun? Bir tane gözü bandajlı. İki hafta sonra Instagram'da karşıma geldi, ekledim. O ben de dedim bandajı çıkarmışsın, gözün iyileşmiş mi? O da dedi K P'ler etrafında bitti, o yüzden ben çıkardım. Falan filan. İki hafta sonra zaten onun ablasının nişanı vardı galiba. Dedi sen de gel. Yo dedim, ben tanımadım etmedim bir şeyin nişanına gelmem falan filan. Ya da bir gittik. Ne kovaldıysa orada oldu.
Ha, gittin.
Gittim nişana ya, gittim de. Dans falan, ben utanıyorum hani, annesi var, babası babası yok da annesi ablası falan var. Utanıyorum da, iki haftalık tanıyorum kızı. Üçüncü ay oldu, ben soğudum hani bundan artık, dedim hadi gitsin. İki hafta boyunca yazmadım ben, o yazıyor yazıyor. Sonra ben yazdım ona. Abi beşinci aya bir geldim. Bu bana trip attı, ben iki gün konuşmadı, her gün ağlıyorum.
Sen ağlıyorsun.
He ben ağlıyorum. İster istemez ağlıyorum hani. İster istemez. Gözümden yaş geliyor. Dokuzuncu ayda bir ayrıldık, iki ay boyunca konuşmadık hiç. Ama nasıl ağlıyorum? Nasıl ağlıyorum? Her gün fotoğraflara bir bakıyorum, ulan diyorum ben bu gülüşü bir daha nerede yakalayacağım kendimi? Öyle böyle sonra ablası eniştesi falan araya girdi, barıştık gene. Çok şükür gene devam ediyoruz abi.
Ha, aile de biliyor.
Aile biliyor. Kardeşi falan. Abi insan fotoğrafına bakıp da ağlar mı ya? Bir fotoğrafa insan bakıp ağlar mı? Ben çok ağladım. Gece gündüz.
E, niye ağlayacağını gidip konuşmadın?
Bir taraftan gurur var. Yazmak istiyorum. Yazmıyorum. Yazmadığımda daha çok ağlıyorum. Hayırlısı ya, inşallah ayrılmayız. Ya.
E, inşallah artık. Bu kadar emekten sonra ayrılmayız zaten.
Müzik de tam <laughs> arkada, tam arkada arkadan geliyor değil mi?
Tamam işte. Sana tam diyecektim, sabahtan beri heyecanlı müzik dinliyoruz da biraz da dertli dinliyoruz. Bir kadın bir adamı vezir de yapar, rezil de yapar. Bu beni vezir yaptı valla.
Olsun, sonu şu an güzelse sıkıntı yok abi.
Çok şükür.
Ya ya çok sağ ol abi. Çok teşekkürler.
Allah'a emanetsiniz. Aşk çekene sor.
Görüşürüz. <laughs> Evet. Üçüncü otostop da bitti. Yalova'dayım. Bakalım daha kaç otostop çekeceğiz. Yalova'ya geldim. İstanbul'a geçmeye çalışıyorum. Ee, feribotla dönecektim normalde. Ama feribotlar doluydu. Sonra bula bula kar yapayım dedim. yüz elli lira falan istiyorlar. Saçma geldi. Otostop çekmeye başladım ama en başta YouTube videosu için çekmiyordum. Normal story atıyordum. Sonra baktım güzel maceralı geçiyor. <laughs> Dedim bunları artık videoya kaydedeyim. Şu ana kadar üç otostop çektim Yalova için, Yalova'ya gelmek için. Bir tanesi motor, ikisi araba. Bakalım bundan sonra nasıl devam edecek. Az önceki yerde arabaların duracağı yer yok. O yüzden çok hızlı geçiyorlar. Şimdi biraz daha sakin yere gidiyorum. Şu ileriden umutluyum. <laughs> Ne oldu? Geliyorum o zaman abi.
Tamam gel, sıkıntı yok. Ben de
Ben şu an okeyim. Sen okeysen. Aynen.
Tamamdır. Çanta da okey.
Çanta da okey. Hatta alayım çantayı aramıza. Tamamdır abi. İnanılmaz rahatım şu anda.
Benim dürbün çeker, sen merak etme.
<laughs> Eyvallah. Çok iyi. Evet, şu an Altınova'ya geldik. Feribota bineceğiz. Feribota binip Eskihisar'a geçeceğiz.
Evet, dört otostopla Eskihisar'a geldim. Şu anda e, Oğulcan'la tanıştım. Onun motoruyla Ümraniye'ye kadar gitmeye çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Şurada Oğulcan'ın motor. Evet. Rakiplerimiz dişli. Aynen öyle abi. Yürü be kral.
Hop kral durdu.
<laughs> Beni duydu galiba, yarış istiyor Oğulcan. <laughs> ara, ara gaz çekip duruyor sürekli. Ay. Şu anda Oğulcan'la <laughs> dinlenme molası veriyorum. Evet, şu anda Şekerpınar gişelerindeyiz. Şimdi motora yakıt ikmali yapacağız. Ondan sonra Oğulcan beni Şile sapağına atacak. Şile'ye gideceğim karavanım yanına. Bakalım başarabilecek miyiz? Evet, Oğulcan hep elli liralık benzin alıyor.
<laughs> Etkilenmiyor.
<laughs> Zamlar onu etkilemiyor.
Evet, sütümü de çek.
Da Oğulcan'ın yolda bulduğu süt. Evet, ben şu anda Şile sapağına indirdi beni Oğulcan. <laughs> Son son otostopçu ben olacaktım az kalsın. <laughs> Burası görüşürüz. Ben Şile yolundan karavanımı almaya gidiyorum şimdi. Bakalım kaç otostop daha çekeceğim. Şu an <clears throat> Şile'ye gidebilmek için bu Kurtköy gişelerini yürüyerek gideceğim herhalde.
Böyle bir şey de mümkün mü onu da bilmiyorum. Herhalde mümkündür. Deneyip göreceğiz bakalım. Havanın kararmasına kırk beş dakika kaldı. kırk beş dakika içinde Şile'ye giden birini bulmam lazım. Evet, şu anda Kurtköy gişelerini yürüyerek geçtim. Devam ediyorum. Evet, şimdi buradan Şile'ye doğru devam edeceğim. Şu aşağıdaki şurada şansımı deneyeceğim o cepte. Oldu oldu artık. Olmadı. B planı yapacağız.
Tutmuyor.
<laughs> Beşincisiniz siz.
Allah Allah.
<laughs> Aynen. Bir ara güzel güzel.
Güzel oluyor ama değil mi?
Evet, beşinci otostopumda Ömerli Şile kavşağına geldim. Tahminimce iki otostop sonra varmış olmam lazım. Bakalım.
Türk Hava Yolları'yla bağlantı var. Onlardan hızlıyım ben.
<laughs> Evet abi. <laughs> Türk Hava, Türk Hava Yolları'nda hızlıymışsın, evet.
Bağlantı böyle.
Evet, altıncı otostopu çektim. Sanırım iki tane daha kaldı. Karardığı için artık biraz daha böyle kampçı moduna büründüm. Biraz daha güven kazanayım diye. Yoksa İstanbul'da insanlar durmuyor. Son on beş dakikam falan.
Şişiyor bazen, kilitleniyor, dönüyor, duruyor, tekrar kaydetmiyor. E bu arada biz ya müşteride ya burada geride kalıyoruz. Trafikte buna vakit ol. Beşiktaş'ın ortasına bırakacağım bunu. Hop. Tabii.
At mı?
Hmm. Şurada hurdacı komşular var.
Ha.
Oh, saat üçte çıktım abi.
Dediğim gibi arabaya, arabaya denk gelmemişsin.
sekiz, sekiz otostopta. <laughs> Ama Şile'ye denk gelecek arabayı bulmak çok zor ya.
Gelseydin Bursa'dan. Tabii canım. Ya bakma sen, biz denk geldik.
Şey yol yol
Yoksa aynen.
yolu çok ters.
Ama bana de ki abi ben yarın Bursa'ya gideceğim, gel sen. Ben Zonguldak'a gideceğim, gel buradan hop.
<laughs> Eyvallah abi.
Dediğim gibi arabayı böyle biraz daha görünür bir yere koyacaksın. Nereye? Özellikle de böyle iş yerlerine. Görecek adam bunu alacak. Aa diyecek, ben bunu bir alayım kaçayım diyecek.
Evet. Sen abi burada yaz kış buradasın.
Tabii. İstanbul'daydım ben. Pandemide ev buradaydı zaten. on senedir var da.
Peki abi kışın şey yazın insanların buraya gelmesi seni sevindiriyor mu, üzüyor mu? Yani.
Sevmiyorum.
<laughs>
İnsanlar sokağa çıkmayı bilmiyorlar çünkü. Yamyamlar. Yani insanlar derken şeyi yok. Değerini bilmeyen insan, e, emek vermeyen insan değerini gösteremiyor. Yani bak o cepte şimdi toplayalım bu arabanın içinden tam bir poşet çöp çıkar bak. Tam bir poşet çöp çıkar. Tamam mı? Ama sokağa hiçbir şey atmam. Atmam kardeşim. Bu bir kültür meselesidir. Ben buralıyım diye değil ama e, denize de bir şey atmam. Kumsala da bir şey atmam.
Ama yazın diyorsun.
Ama adam geliyor kardeşim, içiyor şişeyi yola atıyor. Ulan deyyüsü ekber. İçtin içtin zıkkımlandın. Ulan kırma, kenara at. Yok camı açıyor. Bam, ne yapıyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun?
Aynen abi.
Yani olay ne ya? Bu nasıl bir patlama yaşıyorsun? Nasıl bir kafa yaşıyorsun ya? Bitmiyor. Ülkede bundan çok var. Yani ve at izi it izine karışmış şimdi. Önceden bakınca lan bu adam beyefendi diyordun. Yok ya. Şimdi herkes bir model olmuş. Sen bu sokaktan gireceksin. Doğru mu anladım?
Abi benim bu sokak aynen. Hiç girmeseydin abi ya.
Başka ne olacak?
Vallahi abi iyi ki buldum seni.
Yazık olmuş ama inşallah muvaffak olursun be. Yani ben de şeyi düşünüyorum. Emekli olursam diyorum. Kamp açacağım ama böyle dört duvar dört bina değil. Ben çadır diyorum, böyle alayım otuz tane çadır.
A
Çadır kiralayalım.
sahil kenarı.
Aynen buraya
Ama veriyorlar mı burada sahil kenarını? Ben bir tek sahil kampı gördüm burada onu yapan.
verirler verirler. Şimdi onlar neyin peşindeler biliyor musun? Kendi tezgahları bozulmasının peşindeler. Ama şimdi insanlar şey zannediyor.
Ha.
Kendi yumruğunu, başkasının yumruğunu yemeyenler kendi yumruğunu. Burası değil miydi?
Aynen abi, şu giriş bu hemen solda. Aynen burası. Orası Murat abi de.
Şuradan dönelim.
Şey zannediyorlar kendilerini. Çok böyle şey zannediyorlar, ağır zannediyorlar. Ama bilmiyorlar ki insanlar kendinden korkar. Diyorlar ki aa biz mafyayız. Lan ne mafyası oğlum? Beni iki kişi birden mi doğurdu lan? Çakal. Ama işte uğraşılır. Cezası yatılır mı? Yattım dört sene ceza yattım abi. Hani değmiyor.
Değmez abi. Evet.
Kendine iyi bak kral. Hadi bakalım.
Cem abi çok memnun oldum abi.
Ben de. Allah çarşısına pazar versin.
Eyvallah abi, görüşürüz. Sağ olasın.
Buldun mu kapıyı?
Bir bulamadım ya.
Bak orada. Bak şurada.
Ha. İlk defa gördüm abi böyle bir şey.
Kendine iyi bak.
Cem abi çok teşekkür ettim abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Vallahi abim sana şöyle söyleyeceğim. Sekiz otostopla dağları deldim, geldim Bella Kampa.